Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Ermeniler resmen ağladı. Ermeni spiker haberi sunarken gözyaşlarını tutamadı. Azerbaycan'ın Karabağ'daki anti-terör operasyonları sonucunda Karabağ'ın özüyle kavuşmasının ardından işgalci sözde Ermeni hükümeti Dağlık Karabağ'ın varlığına son vereceğini açıkladı. Ermeni spikerse bu gelişmeyi canlı yayında ağlayarak duyurdu. Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde işgal rejimi kuran sözde Ermeni yönetiminin yöneticisi Samvel Şahramanyan, bölgedeki mevcut zorlu siyasi ve askeri duruma bağlı olarak bir kararname imzaladığını açıkladı. Kararnamede 1 Ocak 2024 tarihine kadar kendi bakanlıklarına bağlı tüm devlet ve kurum kuruluşları feshedilir ve Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'nin varlığı sona erer ifadesi yer aldı. Kararnamede bölgedeki Ermenilerin Azerbaycan Cumhuriyeti'nin sunduğu yeniden entegrasyon koşullarına uygun olarak Karabağ'da kalma veya ayrılma koşullarına bağımsız ve bireysel karar verebileceği belirtildi. Ermeniler Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla uluslararası hukuk ve tüm anlaşmalara göre Azerbaycan'ın sayılan Karabağ katliamlarını yaparak işgal etti. 10 Aralık 1991'de Azerbaycanlıların boykot ettiği ve yalnız Ermenilerin katıldığı referandum sonucu gerekçe gösterilerek 6 Ocak 1992'de de sözde bağımsızlık ilan edildi. Ermeni spiker sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'nin feshedildiğini bildirirken gözyaşlarını tutamadı. O anlar sosyal medyadaysa gündem oldu. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.